Herkese merhaba. KlasFX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu öğle yayınına hoş geldiniz. Bugün itibariyle A B D verilerinin işsizlik haklarından yararlanma başvurularının bir miktar daha beklentilerinde bir önceki veriye paralellik göstermesiyle birlikte dolar endeksinde de zayıflama görüyoruz ve bundan da bir miktar faydalanan euro paritesini görmekteyiz. Özellikle bir on yedi yirmi seviyesinin üzerine taşındığımız görüntüyle birlikte alıcılı atakların devamında bir on yedi yetmiş altı ve bir on sekiz otuz beş direnç seviyelerini takip ediyor olacağız. Sonrasında da gelecek A B D verilerindeki bir miktar daha dolar lehine olabilecek hareketlerle geri çekilmeler görülürse bir on yedi yirminin altında bir on altı elli iki seviyesi bizler için önemli destek seviyelerinden olmaya devam edecektir. Sterlin tarafına bakacak olursak ekonomik büyüme bir miktar beklentilerin üzerinde gelse de sonrasındaki sanayi üretimi ve imalat tarafında bir miktar karışık veriler gelmesi sterlin tarafını biraz daha baskıladığını söyleyebiliriz. Halihazırda bir otuz sekizlerin üstünde seyrediyoruz fakat satıcılı seyrin devamında bir otuz yedi otuz iki seviyesi önemli pivot destek bölgelerimizden olmaya devam edecektir. Tekrar dolardaki dünkü zayıflığın ardından dolardaki zayıflık devam etmesi halinde de sterlin lehinde bir otuz dokuz seksen sekiz seviyesi önemli direnç kademelerimizden olacaktır. Türk lirasında beklenildiği üzere de yüzde on dokuz ile politika faizi sabit tutuldu ve ayrıyeten de bu sabah saatlerinde Güney Kore ile yapılan swap anlaşmasının yansımalarının devam ettiğini görüyoruz. Özellikle sekiz elli sekiz desteğinin altında işlem görmekte olan Türk lirası geri çekilmelerin devamında sekiz otuz sekiz seviyesi hedeflenebilir. Tekrardan sekiz elli sekiz seviyesi kırılmasıyla birlikte de orta vade için sekiz yetmiş sekiz seviyesi önemli direnç kademelerimizden olmaya devam edecektir. Altın yön arayışını bugün itibariyle bir miktar daha yukarı yönlü hareketlerini yaptıktan sonra kısıtlandırmaya başladı. Sabah saatlerinde bin yedi yüz ellilerin üzerinde olan ons altın şimdilik bin yedi yüz elli bir seviyesinde işlem görmekte. Bir miktar yukarı yönlü hareketlerin devamında bin yedi yüz elli dokuz seviyesi ve kırılması halinde de bin yedi yüz yetmiş yedi seviyesi hedef alınabilir. Tekrardan doların güçlenme senaryosu ön plana çıkacak olursa altın tarafında negatif yansıyabilir ve bin yedi yüz yirmi beş seviyesi bizler için önemli destek pivot bölgelerinden olmaya devam edecektir. Dünkü Joe Biden'ın da yaptığı açıklamalar ve Uluslararası Enerji Ajansı'ndan gelen raporlarla birlikte talep tarafında bir miktar azalma beklemediklerini, orta vadede petrol tarafında talepteki artışın devam edeceğini Delta varyantına rağmen bildirdiler. Bunun yansıması olarak yukarı yönlü ataklar görüldü dün itibariyle. Bugün bir miktar tekrardan yatay bant hareketinde sakin bir şekilde geri çekilmelerini sürdürdüğünü görüyoruz. Bizler için önemli olan altmış dokuz kırk bir seviyesinin altında kalmakla birlikte altmış yedi elli bir ve altmış altı elli yedi seviyeleri ham, ham petrol tarafında, özellikle altmış dokuz altmış birin altındaki bu seviyeler önemli destek kademeleri olmaya devam edecektir. Yukarı yönlü kırılmalar gerçekleşirse de altmış dokuz kırk bir ve yetmiş doksan altı seviyelerini takip ediyor olacağız. D A X rekorlarını tazeleme görüntüsüne devam ettiğini Bir miktar daha bugün itibariyle bizlere gösterdi ve özellikle on beş bin dokuz yüz yirmiye yaptığı yolculuğa az kaldığını söyleyebiliriz. Alıcılı atakların devamında on beş bin dokuz yüz yirmi seviyesi bizler için önemli seviye olmaya devam edecektir. Kırılması halinde de orta vadede on altı bin iki yüz on beş seviyesi hedef alınabilir. Fakat kar realizasyonu gelmesi halinde de tekrardan on beş bin altı yüz beş pivot bölgesi bizler için önemli destek kademelerinden diye söyleyebiliriz. Bitcoin'de de kar realizasyonu ile birlikte bir miktar geri çekilmeler görülüyor. kırk altı bin seviyesinin kırılmasıyla birlikte bizler için ön plana çıkacak kırk üç bin dokuz yüz yirmi seviyesidir. Kırılması halinde de kırk bin seviyesi takip edilebilir. Fakat tekrar kırk altı bin yüzün üzerinde bir gün kapanışı gelirse kırk sekiz bin yüz altmış ve elli bir bin yedi yüz altmış seviyelerini takip ediyor olacağız. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz.